Sen ikide bastın.
Üç derken şey oldum biraz.
<laughs>
Üç. Heyecanla. Üç diyecekken bastım.
Selamünaleyküm beyler. Ne yapıyorsunuz?
Merhabalar.
Vay inşallah şu kameranın açısı iyidir. Hiç wireless wireless kasmadım. Kusura bakmayın.
Biraz bu tarafa dönüşü olabilir sanki.
Ne tarafa dönsün hocam?
Ba yani şöyle geri gelebilir şöyle.
Dönek dünya. Diğeri bence şöyle.
Çok gitti. Ya şurayı çok çeker yani.
Çok mu gitti? Dur kardeş. Gerçeksin, trafik akıyor.
Biraz kafayı sağa.
Sağ.
Ha, ha, şöyle.
Link. E hadi gidelim.
Hani direkt geri mi?
P O V gibi lan aslında. Şöyle yancı.
<laughs> Yancı.
<laughs> Biraz E otuz altı sürüşü yapsam öyle P O V. Neyse.
Person of view.
Bismillahirrahmanirrahim. Point of view değil mi?
Point of view. Person of view değil tabii.
Neyse beyler, geyiği yaptık. Çok uzun tutmayalım. Az önce Renault e, Megane Sedan'ı Ops. Biraz
Hasret rüzgarlarında.
<laughs>
<laughs> Çok esti.
Hı. Neyse. Renault'u inceledik biraz. Benim ses bir tık hastayım. Ee, Renault Megane Sedan. Sürüş kısa oldu. O şey öyle olmak zorundaydı. İşte incelediğimiz zaman sürdük tabii biz. Yani video kısa oldu. Sürdük arabayı adam akıllı da. Ee, yani açıkçası bayağı toparlıyor ya firmalar artık. O orta sınıf orta sınıf gibi olmamış yani.
Aynen.
Benim hoşuma gitti ama e, belki bir ömür olabilir.
Problemi olabilir. Her Fransızda olduğu gibi.
Olduğu gibi hani öyle bir his uyandırdı açıkçası. Hani ömür sanki bir sıkıntı olacakmış gibi ama belli de olmaz hacı abi.
Şey güzeldi ya. Ee, şimdi bu Elantra'da da yaptı. Kia Ceed'de de yaptı. Ceed mi bilmiyorum onun da modelini. Cerato diye çıkmış olabilir.
Hı.
Yeni e, orta alt sınıfa çıkıyor artık hani sedan arabalar.
Evet.
Hani Toledo misal küçük sınıfa çıktı.
Türkiye iyi bir market o iş için.
Hah, Rapid falan hep küçük sınıf çıktı.
Yani Ar-Ge yapmaya bile değer demiş B M W.
Aynen öyle.
Hı hı.
Çünkü hani üst sınıf kalıyor artık C üç serisi.
Tabii canım.
Onların yanına bir bir şey.
E İşte A üç sedan, X serisi sedan.
Bir Jetta. Ha, aynen. Onlar hep küçük kalıyor hani biraz daha.
O yüzden çık.
Hani hem onun üstünde bir şey verebilecek bir araba, hem ondan düşük e, bir şey verebilecek bir sınıf oluşturuyor artık.
Pardon. Aa kardeş güzeldi yani. Ben izolasyonu beğendim.
Aynen.
Motor şanzıman oyunu fena değil. Yani yüz on beygir bir beş dizel'de çok aşırı bir şey beklememek lazım.
Ya çok iyi değildi açıkçası.
Sportiflik. Ama yok, sportta fena değildi. Bu şekilde Megane'la ilgili görüşlerimiz. Arka mesafe yani diz biraz kurtarsa bile Talisman'da bile e, baş çok kurtarmıyordu.
Evet, baş mesafesi tasarım dilinden herhalde.
Hı, muhtemelen. E, bir de işte tabii camdan biraz uzak ne olursa olsun.
Göğüs çok yukarıda.
Hı.
Hani göğüs gerçekten böyle bir şöyle hani bombe yapıyor.
Yukarıdan aşağı iniyor. Çok fazla ölü alan var gibi geldi bana.
Aynen.
Bir de şey, e, bagaj açıklığı, hani böyle valizi koymak istediğin zaman bagaj açıklığı dar.
Hı hı.
dört yüz seksen litreymiş.
Şöyle. Aynen.
Talisman'da eminim ki daha yüksektir.
Ama genel olarak bayağı yoğun. Buradan anlıyoruz ki talep çok.
Şey olmuş. Fluence'in hani Fluence güzel araba gibi çıkmıştı.
Çağ atlamış canım.
Ama hani <laughs> Fluence hakikaten biraz böyle bir boş, hani boş bir <laughs> araba böyle bir.
Çağ atlamış canım. Fluence'e göre o araba çok farklı bir araba yani.
Ondan sonra hani Megane ismini hak etmiş, ben öyle söyleyeyim.
Ben işte bu tamponun değişiminin gerek olduğu iki bin on beşte kazada e, yani Fluence kullandım bir hafta falan.
Gerçekten <laughs> Fluence.
Yani hani şey, tabii ki Allah hani imkan olarak onu nasip ettiyse parasına göre, ama tabii şimdi piyasada orta sınıf sedanları yüz bin liralar konuştuğumuz zaman o olmaz abi.
Yo, parasına göre alınacak bir araba. Hani sıkıntı yok ama heh, zaman olmuyor. <laughs> O yüz bin liraya olmaz.
Hani bu olmuş, fena değil. Yani sessizliği ve izolasyonu onu koruyabilirse ne ala.
Güzeldi. Aynen.
Ama koruyamazsa diyecek bir şey yok. Ee, bu şekilde Kaan geldi bu hafta sonu, fark ettiğiniz üzere. Dola-, şimdi eve doğru gidiyoruz. Aile vakti. Evet, dinozorlu kavşaktan da geçiyoruz abi.
bir altı dizel. Çok güzel ya.
Vlog'da bahsedeceğimiz başka, aslında spontane olduğu için aklımda pek bir şey yok.
Evet. Bir şeyler bahsedecektik ya.
Canlı yayını beğenmişsinizdir umarım. Canlı yayınlar, e, bir şekilde, e, arkadaşlar da katıldı. Öyle veya böyle. O canlı yayınları biraz geliştirmeyi planlıyorum. Açıkçası bu videonun altına da olmazsa yazın. <clears throat> Arabacı Instagram'ları, e, beğendiğiniz Instagram'ları söyleyin abi. Şey yapalım. Canlı yayında Instagram hesaplarına bakalım. Bir de, e, reaksiyon videosu bir şey seçin. En çok oy alan videoya reaksiyon yapacağız ama ne olur Türk kanalı seçmeyin abi.
Ha, slime slime seçmeyin.
Çünkü yok, slime değil, araba diyorum.
Ha, araba aynen.
Yani ha şu malum dört kanaldan birini seçmeyin, başka bir şeyler seçin.
Onları da seçmeyin. Hiç gerek yok.
Ona reaksiyon verelim abi. Canlı yayın ya da o canlı yayın kamerasını kullandığım şekilde, e, picture in picture, yani benim görüntüm asıl film şey video oynayacak. Bir reaksiyon videosu yapalım. Hangisini istiyorsanız seçin. Bu, bu hafta Antalya'dayım. Belki bu hafta yapamayız ama yakında yaparız. Antalya duyurusunu da yapayım abi. Şu an vallahi fikirlerim farklı. Bir araba kiralayacağım o nette. İşte C iki yüz dizel mi kiralayayım? Aslında ona da fikirlerinizi verin ya.
Ha aynen.
C iki yüz dizel olursa ama bak şimdi yanından geçeceğimiz araba gibi konfor, yani böyle boş olabilir.
Anket gibi olsun.
Bak C iki yüz dizel boş, on altı jantta.
Hmm.
Bu da çok heyecanlı olmaz.
Yani
beş gün bineceğiz arabaya. C iki yüz dizel mi kiralayayım? G L A yüz seksen diz-, dizel. yüz seksen D değil mi onlar? yüz seksen D.
emin değilim. iki yüz olabilir, yüz seksen olabilir.
yüz seksen D dizel A M G var. Talisman var. Ya da, e, yani sizin söyleyeceğiniz bir tane de ekstra. Ama yani bu üçünden birini seçmenizi rica edeceğim. Ona göre kiralayalım.
Yani ne görmek istiyorsanız.
Sanız ona göre durum değerlendirmesi yapalım. Tabii firmanın elinde olacak mı olmayacak mı? Bu şekilde Daha neşeli çekmeye çalışıyorum. Daha yorgun oldu. Bugün de yorulduk. Bayi sıcaktı bayağı şey.
Bayi çok <laughs>
Ha yani şey, bir de arkadaş arabayı böyle ödünç aldığımız bir arkadaş da hani acelesi vardı.
silsile.
Çok kısa sürebilirsiniz dedi kardeş. Biz de aldık bindik. Yani bakacağız durumlara göre. Kanalın gidişatından da memnunsanız sıkıntı yok. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.